Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Samsun'dan sesleniyoruz. Yanımızda inşaat sektöründe faaliyetlerini gösteren Şenol Bey ile birlikteyiz bugün. Şimdi sektörle alakalı tüm detaylı bilgileri kendilerinden dinleyeceğiz. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Şenol Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Bizler de Samsun'a geldik. Çok daha iyi olduk. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden, verdiğiniz hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle bu hikaye nasıl başladı? Bizlere, izleyicilerimize kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız lütfen?
Tabii ki. Ben Şenol Usta, Usta İnşaat grubunda çalışmaktayım. Abimle birlikte Samsun'da bu işi yürütüyoruz. Bu iş bizde baba mesleği. Babamın 1970'lerden 80'lerden İstanbul'da gecekondularla başladığı sektöre biz burada kendimiz müteahhitlik ve taahhüt işi olarak Türkiye'nin dört bir yanında hizmet vererek devam etmekteyiz. Samsun özelinde müteahhitlikle ilgileniyoruz. Yine Samsun'da taahhüt işleri ve Türkiye'nin yine dört bir yanında taahhüt işleriyle ilgilenmekteyiz. Konut olarak sadece dediğim gibi Samsun'dayız. Lakin Türkiye'nin farklı bölgelerinde statlar, hastaneler ve diğer kurumların işlerini yapmaktayız.
Yıllardır bu sektörde yer alıyorsunuz. Babadan gelen bir meslek ve siz kardeşler olarak devraldınız ve devam ettiriyorsunuz. Peki genel olarak yaptığınız hizmetlerden, bugüne kadar yaptığınız projelerden biraz izleyicilerimize bahsetmenizi rica ediyorum. Tabii biz röportaj esnasında öncesinde biraz konuştuk. Sizleri tanıyoruz. Lütfen izleyicilerimize tanısın.
Tabii ki örneğin Samsun için en belirgin olan yeni Samsun Stadyumu, Samsun Diş Hastanesi, şu anda devam etmekte olan Samsun Tekkeköy Hastanesi. Bunlar Samsun'da yaptığımız başlıca projelerimizden. Şehir dışında yaptıklarımız olarak düşünüldüğünde Elazığ'daki deprem konutları, İzmir'deki deprem konutları, bunlar da yine başlıca taahhüt işlerimizden. Yine Gaziantep'te, Iğdır'da farklı projelerimiz mevcuttur. Bunlara da ilerleyen zamanlarda devam edeceğiz. Hatta şu anda İstanbul'da yeni bir fabrika işine başlamış bulunmaktayız. Bu şekilde sektöre hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şu anda da devam eden büyük projeleriniz var. Peki biliyorsunuz inşaat sektörü çok güvene dayalı da bir sektör aynı zamanda. Bu konu hakkında izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İnşaat sektöründe sizin de dediğiniz gibi güven çok önemlidir. İnsanlar çoğu zaman sizin isminize, güveninize ve geçmişte yaptıklarınıza bakarak sizlerden hizmet almayı tercih ederler. Zaten biz de o güveni insanlara sağladığımıza inanıyoruz. O şekilde de devam etmeye çalışacağız.
Peki kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Şöyle, özetle aslında 4 veya 5 kişilik bir çekirdek kadromuz var. Daha sonrasında bu kadroları 300 kişiye, 500 kişiye, yeri geldiğinde 600-700 kişiye kadar çıkarabiliyoruz.
Tabii yaptığınız işe bağlı bunlar tamamen.
Tabii ki, tabii ki. Bunların çoğunluğu taşeron, beden işçisi olarak farklı gruplarda ayrılıyor. Yönetici grupları 10 ila 15 kişi arasında zamana, işe ve o anki duruma göre değişiyor.
Tabii değişiklik gösteriyor.
Tabii ki, tabii ki. Örneğin projenin büyüklüğüne göre bir yıllık bir proje ise burada 3 ila 4 adet yönetici ve altında taşeronlarla birlikte toplam 250-300 tane personel olabiliyor.
Peki yaptığınız bu işin biraz aşamalarından bizlere bahsedebilir misiniz? Evet, inşaat sektörü çok güvene dayalı bir sektör olsa da hızlı teslimat da çok önemli. <chuckles>
Bize bir proje, örneğin müteahhitlikte veya taahhütte herhangi bir proje geldiği zaman öncelikle biz kendimiz bir çalışmasını yapıyoruz. Kar, zarar ve getiri, götürü planlamasını yapıyoruz. Bizim için proje uygun ise bunu en hızlı şekilde teslim edip en hızlı şekilde nakdi dönüşüme sağlamaya çalışıyoruz. Zaten amacımız büyük ölçüde bu. İnsanlar da bundan çok memnun oluyorlar.
Peki inşaat sektöründe müşterilerin en çok mağduriyet yaşadığı durum nedir?
Şu şekilde, öncelikle kaliteli addedilen, kaliteli diye gösterilen ürünlerin, yani bizim her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de çok fazla imitasyon malzeme var. Örneğin kaliteli diye addedilen malzemelerin, ikinci sınıf malzemelerin kullanılması. Daha sonrasında kaliteli malzemesinin olmasına rağmen kötü işçilik, maalesef uygunsuz uygulamalar diyeyim, o şekilde insanların yine mağdur edilmesi.
İkisi aslında bir bütün, birbirini tamamlıyor. Ne kadar kaliteli bir malzeme kullansanız da kötü bir işçilikle kötü bir iş çıkar ortaya.
Kesinlikle. Yani malzemenin de, ustanın da ve aynı zamanda bilgi ve birikimin de bir bütün olması lazım. Diğer bir mağduriyet yaşadıkları konu ise iskan problemi. Örnek veriyorum, insanlar bizim sektörümüzde %50 teslimatla olmakla birlikte %50 de topraktan satış vardır. İnsanlar da daha uygun oldukları için bu işe yönelirler. Topraktan daire satın alan kişilerin de yaşadığı en büyük mağduriyetlerden birisi iskan problemidir. İskansız binalarda kişiler daireyi satın aldıktan sonra kendileri iskanlarını almaya, abonesizliklerle, gelen yüksek faturalarla veya belediye ile ilgili sorunlar yaşarlar.
Peki bu sorun nasıl önlenebilir?
Öncelikle insanların iskansız daire almamasını tercih ederim. Gerekiyor. Ama malum ekonomik şartlardan kaynaklı topraktan daire almak, iskansız daire almak biraz daha uygun geliyor. Ve bu yüzden insanlar buna yöneliyorlar. Maalesef bunu da engelleyemiyoruz.
Tabii bu cazip geliyor müşterilere ama böyle olduğunda da sonrasında sorun yaşayabiliyorlar. O yüzden müşterilerimize en büyük tavsiyemiz bu yönde oluyor. Peki genel olarak inşaat sektöründe dikkat edilmesi gereken en büyük faktör nelerdir? Yıllardır bu sektörde olduğunuz için, hakim olduğunuz için bu soruyu sizlere yöneltmek istiyorum.
Genel olarak İlk başta kesinlikle güven, güven konusu. Sonuçta bir ürünü, bir binayı bir insan öyle ya da böyle tamamlayabilir. Daha sonrasında bunun arkasında durması, garantisini vermesi, bunlar çok önemli şeylerdir. Biz örneğin bir konutu teslim ettiğimizde minimum 6 ila 7 sene en ufak ürününe kadar, bataryasından kapısına kadar arkasında duruyor ve servis hizmeti sağlamaya çalışıyoruz.
Peki Şenol Bey, bu güzel hizmetten yararlanabilmesi için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Öncelikle Google arama motorunda veya Instagram'da Usta İnşaat, Nevzat Usta olarak bizlere ulaşabilirler.
Orada iletişim bilgilerimiz, konum bilgilerimiz de mevcut. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederiz sizlere ve özellikle bizleri ağırladığınız için. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sağlıklı günler diliyorum. Umarım iyi insanlarla karşılaşırlar, doğru yatırımlar yaparlar.
Şenol Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.